Bir ses verelim hocam.
Merhaba.
Gayet güzel.
Tamam.
Kayıttayım.
Merhaba. İsmim Aykut Türüt. 9 Haziran Ortaokulu Müdürüyüm. Okulumuzdan kısaca bahsetmek istiyorum. 2025-2000 yanlış oldu. <laughs> 2024-2005.
Hocam, sohbet ediyoruz.
Çok bak. Öyle mi?
Biraz daha şey ol.
Rahat mı?
Rahat ama biraz daha ciddi. Normal.
İşte protokol konuşması yapmadığımız.
Birisine protokol olmasın ama. Protokol gibi de değil.
Öyle mi?
Hocam, kısaca kendini tanıtır mısın?
Kendimi de mi tanıtayım? Çok uzun olmaz mı öyle?
Yok, öyle yapacağız ya. Kısaca tanıtacaksın ya. Kendinden bahsedecek.
He, tamam. Tamam.
Tamam, başlayalım.
Merhaba. İsmim Aykut Türüt. 9 Haziran Ortaokulu Müdürüyüm. 15 yıldır öğretmenlik yapıyorum. Daha önce Bitlis ilinde çalıştım. 10 yıldır da bu okulda öğretmen ve idarecilik yapıyorum. Okulumuzun bu yıl yaptığı etkinliklerden kısaca bahsedersek, ilk olarak akademik çalışmalarla başladık. Daha sonra sportif etkinliklere katıldık. Okulumuzun bünyesinde şu an 5 tane spor takımımız var. Özellikle rugby takımımız bu yıl bölge müsabakalarına tekrar katıldı. Türkiye finallere katılmayı küçük bir farkla kaybetti. Sonrasında değerler eğitimi, kültürel miras alanlarında etkinliklere katıldık. Kültürel miras çalışmalarımız HMOL ekibimizle devam ediyor. Son olarak da daha önceden başvurusunu yaptığımız ve kabul gören 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarımız için sergimizi hazırladık. Sergimizin
Aykut Hocam, ben böleceğim. 9 Haziran nasıl bir okul? Bize okulu kısaca anlatır mısın?
tabii okulumuz aslında köy yerleşiminde bulunan bir okul. Daha önceki yıllarda dezavantajlı görülen, hatta çok tabiri caizse tercih edilmeyen bir okul gibi söyleyebiliriz. Yani algısı o şekilde olan bir okul. Ancak bizden önceki arkadaşlarımız, bizim geldiğimizdeki idareci arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımızın çalışmaları, yine bizimle beraber okulumuzdaki şu anki öğretmen arkadaşlarımızın, okul çalışanlarımızın, eğitim paydaşlarımızın hep beraber uyumlu bir şekilde çalışmamızla o köyde maalesef taşımalı eğitimin de etkilerinden kaynaklı bazı dezavantajları biz avantajı çevirmeyi başardık. Şu an okulumuz ilçe merkezinden okulumuza gelen öğrencimiz bile var şu an. Bu şekilde eğitim öğretime devam ediyor. Hem akademik anlamda, hem sanatsal, hem sportif anlamda öğrencilerimizi her alanda hayatın içine dahil etmeye çalışan bir eğitim anlayışı kendimizce kabullendik. Bakanlığımızın da çalışmaları bu yönde. Bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Öğrencilerimiz genelde köylerden değil mi?
Öğrencilerimizin hepsi demeyelim, iki tane öğrencimiz hariç şu an. Şehir merkezinden gelen iki öğrencimiz haricinde diğer öğrencilerimizin hepsi taşımalı bir şekilde köylerden geliyor. Yani onlar da servise geldiği için bütün öğrencilerimiz taşımalı.
TÜBİTAK'tan bahsedelim. Bu projeden, sergiden.
Evet. Son olarak 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarımızı gerçekleştirdik. Şu an gerçekleştiriyoruz. Sergimizde <clears throat> ana bir tema olmamasına rağmen biz geri dönüşüm, sürdürülebilir enerji, değerler eğitimi, kültürel miras alanlarını ön plana çıkaracak şekilde, tabii bunun devamında biyoloji, fizik alanlarında da projelerimiz var. Müzik yine aynı şekilde. Bu öğeleri ön plana çıkaracak şekilde alt projeler planladık. Bunlarla beraber güzel bir sergi hazırladığımızı düşünüyoruz. Beğenilerinize sunduk.
Amacınız nedir bunu yapmaktaki?
Bunu yapmaktaki öncelikli amacımız öğrencilerimizin sunum becerilerini geliştirmek. Tabii ki öncelikli amaç. Daha sonra da öğrencilerimize kalıcı izler bırakabilmek. Çünkü bir öğrencinin içinde bulunduğu proje onun ilerleyen yaşamında ya da yeteneklerini ortaya çıkarmada çok fazla fayda gösterebiliyor. Biz bunları daha önce katıldığımız spor müsabakalarında, sanatsal çalışmalarda ve bu tarz etkinliklerde tecrübe ettik. Onun için bu yıl 3. sefer TÜBİTAK Bilim Fuarı projemizi